Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Bugün yanımda Murat var. Yine yazacağım arkadaşlar. Hoş geldin. Hoş geldin.
Merhaba abi.
Arkadaşlar bugün iki vs dört girdik.
Bir takım gelsin. Ha, bir takım geliyor.
Onlar bizden.
Abi kasalım mı? Yoksa oha. Ben şu binayı alayım.
Oraya gitme, oraya tehlikeli. Gitme oraya.
Adamlar onun üzerine iniyorlar. Galiba inemediler. Vallahi iyi yere inemediler. Silah kapırsak
Oğlum ben sanki yere mi indim?
bir işe yarayacak.
Ha gitti canının yarısı. Pişti yumurtanın yarısı.
Abi buraya, ha bu binaya işte.
He, atlamamışlar.
Adam gelirse elinde pompalı var. Hile var. Ver oğlum pompalıyı.
Ben pompalı değil de.
Ortada uzi var galiba. Şu an yoksa. Yok ben alıyorum.
Bizi nereye atlattın Murat? Murat.
Sakın bayılayım deme abi.
Murat.
Ne oluyor lan? Başım. Ay akıyorum.
S K S diyor ver. V S S diyor ver.
Vallahi iyi oynuyor.
Bak.
Ses. Ses aldım. Birinci kat. Şuradan geliyor galiba.
Tamamdır.
Aldım. A K var. Alıyorsan al. A K M var. Alıyorsan.
Eyvallah.
Şimdi sağ bana vurdu.
Eyvallah.
Şimdi. A K'deki bu işte. Sakın gösterme abi. Abi çıkma. Gel bu binaya gel. Bu binaya gel. Adamlar birbirlerini yesinler. Abi ben buradan izliyorum.
Sesim de yok ki de dediğimi duysun.
Her takımdan iki kişi kaldı. İyi çekeyim ben. Bombalı gir.
Dürbün var mı dürbün?
Gördüm. Çatıda sıkmıyor, sıkmıyor.
Ay pingim varmış benim.
Dürbün var mı diyorum.
Pingimden dolayı adam ölmedi ha. otuz mermi attım üzerine.
Ya gitsek şimdi. Kırmızı alan. Vay. Helal. Adam üç x attı.
Şimdi şurada durursak adam bizi buluyor. Hop diye. Burada durma, orada durma. Adamın elindeki silah V S S ve M dört yüz on altı. Ondan dolayı V S S sıkarsa kurtaramam. Adam tahminlerimce şuralarda bir yerde. Yani öbür tarafta.
Ya bakıyor da sanki.
Tahminlerimce.
O tahminler her zaman doğru çıkmıyor.
Abi sen bekle orada. Ben bu kaç kişi öldüğünü öğreneyim. Gel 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 abi gel gel. İki kişi galiba. Abi gel. Abi.
Kafamıza bomba düşmesin de yürüsen.
Enerji varsa enerji. Hadi ihtimalle. Enerji varsa enerji ver.
Ya var.
Adam buradan geçmemiş. Yüzde yüz eminim. Geçmiş buradan. Yakıt bidonu falan. Bırakmış burada bir kişiyi öldürmüş. Kar doksan sekiz var.
Eyvallah. U M P diyor.
Ee, aa, adam oraya gitmiş şimdi. Karı bıraktım ben aşağı kata. Abi ikinci katta kar doksan sekiz var. Biliyorsun.
Eyvallah ben e, sen de bu videoyu izleyeceğim. Ben öyle çok fazla sniper sevmem.
Kar alsana abi. Bende dürbün yok. Olsaydı alırdım da adamı yok.
Al sen bana çıksaydın.
iki yedi bıraktı. Yok ben dürbün kullanmıyorum A K M'de.
Ben
Bir headshot attım.
arabayla gidiyor.
Yakına geldi bu lan. Ben bu Öldürdüm. Nerede öbürü? Ara Arabayla gitti, tamam.
A K mermisi ver.
Şimdi hakemi mermisi bende vallahi otuzun bile kaldı. Adamın arkadaşı yüzde yüz orada. Ondan dolayı yüzde aldım ben oraya. Pompalı olsaydı.
Şurada var herhalde, evet.
Oğlum sen götür.
Buldum. Bir tane daha holo. Allah Allah.
Yok abi yok. Yok yedi altmış iki yok. Ben A K'ni bırak.
Adam bence drop'a gitti.
Ne? Buraya Buraya gitmiş olabilir. Buraya nerede gitti ki?
Şurada.
O tarafta mı? O taraftaysa adam şimdi alana girmiştir.
Gelme.
Tokyo'nun tepesinde de olabilir.
Olabilir.
Şurada da olabilir. Oradan bir ses çıkmadı.
Ya bizim de adam bence şurada bir yerde.
Kar doksan sekiz aldın mı sen oradan?
Yok, almadım.
Adam orada galiba.
Ne oldu Emir?
Uzi'de de dürbün yok.
Tamam. Oranın kapısı açılmış. Ben kar doksan sekizi ne yapayım ki ya? Gel gidek. Orada, orada, orada. İki kişi.
Bekle bekle bekle, gördüm gördüm gördüm.
Gel sen.
Kim gördüm? Bombayı aldım. Nasıl attım ama?
Süper. Kızıl ötesi. Çok süper. Vay.
Kompansatör var mı?
Dur ben yazayım.
beş elli altı bıraktım. Oraya sana. Ben Uzi kullanmaya çalışıyorum.
Şöyle şunu şunu takalım.
Ama adamı nasıl bomba?
Şunu yapalım.
Kapısı açılmış.
Tık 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 tık.
Araba araba.
Ya oğlum kaç. La bu nişan yardımını kim açtı bende? Kapa lan bunu. Nişan yardımından hiç hoşlanmıyorum ha. Orada bir kişi daha var ha. Onu ben önceden görmüştüm. Drop'a bak. Ha, arka gelmiş abi abi arka gelmiş. Ev, eve git. Yok biraz şey hı, kaldır.
İnşallah gelmezler, gelirseler bizi bitirebilirler.
Adam biraz uzak olduğu için. Anlıyorum. Mermi durumundan mı? Çekil çekil abi. Bunu
Arka nereye ya?
yerini görürsün. Bomba var mı bomba? Bomba versene. Bomba bomba.
Yok ki. Yok.
Yok.
Aşağı gel.
Hadi adamı gördüm.
Şu evde bir şeyler.
Bu baygın. Bak tam orada var. Baygın baygın. Arkasında bir kişi daha var. Hayda. Arkasının arkası.
Nerede, burada mı?
Lan arkalarında. Ben onu burana vurdum. Mermim yok abi. Bombacım var mı? Hemen şuradan şöyle.
Lan yanlış mermi yapmış.
Hayda.
Al seksen tane.
Yok istemiyorum. yedi altmış iki kullanmıyorum ben. Bu bomba tutalım oraya. Abi benimle oynar mısın? Bak adam orada. Benimle oyna. Benimle oyna. Abi buna bakma sen. Ona bakma.
Her yerde adam var.
Buraya gel. Buraya gel. Onun canı yoktu zaten. Kaskı yelek bırakmadım onda. Gel. Bunları aşağı atalım. Tam kulübenin arkasında. Kulübe var ya. Şunu loot'a bakmalıyım abi. Benim loot'ta hiçbir şey yok. Adamın pingi var. Bizim adamın orada. Öbür taraf sıkıyor bana. Ben şuradan bir laf alayım. İyi oynuyor.
Hadi lan bir tane ağrı kesici ver.
Abi şimdi saçmalıyor. Sıkıştık. Yok burada gel bas.
Kit yok kit. <clears throat> Ağrı bundan. Kim ben takımdan atmış lan, takımdan atıldın diyor.
Öbür taraf sıkıyor işte bana o sıkıntı. Ay ben bayıldım. Ben bayıldım, beni kaldır. Abi öldük biz birden. Öbür taraf ben göremiyorum.
Aha.
Kar doksan sekizi alsaydın orada. Peki basayım onu. Öbür... Ay. Beni kaldırma işte. Bandaj basıp sonra şey deneyeceğim. Abi sen git bas, tamam mı?
Bende kit yok ki kardeşim.
Hayda sen beni kaldırma. Sen git bas.
Kit yok kit.
Bas bas bas. Bas.
Hadi yetiş.
Sen bana...
Yetiş. Yetişmedi be.
Ay. İyi oynadık. Ellerine sağlık. Like at.
Evet arkadaşlar, bu da günlük son videomuzdu. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.